Evet, nefisle adam edebilmek için sağlam bir mücadeleye girişmemiz lazım. Sağlam bir mücadele. Öyle ufak tefek mücadele değil. Öyle haftada bir saatini bile Allah'a ayırayım mı, ayırmayayım mı? Onun hesabını yaparak değil. Namaz kılayım mı, kılmayayım mı? Ya şimdi işi kim bırakacak? İş elbisesi, elbiseyi de kim değiştirecek? Ya akşamleyin toptan kaza ederiz veyahut da hiç etmeyiz. Böyle nefisle savaş kazanılmaz. Böyle nefisle mücadele olmaz. İnanın ahirete gittiğimiz zaman o kadar pişman olacağız ki, o kadar çok pişman olacağız ki, Allah ölmeden uyandırsın bizi. Ve ahirette çok çetin bir hesap var. Bakın peygamberler bile korkudan titreyecekler, nefsim nefsim diyecekler. Çünkü Allah Celle Celaluhu öyle bir gadaplanacak ki, ya bakın ortalığa değil mi? Müslümanların haline bakın. Bu Müslümanlara zulmedenler, Allah bunlardan intikam almayacak mı? Allah bunlara hesabını sormayacak mı? Allah'a sövenler, Allah'ı inkar edenler, peygamberi hiçe sayanlar, Allah dostlarına konuşanlar, bunlar karşılığını görmeyecekler mi? Allah öyle bir gadaplanacak ki daha önce hiç bu kadar gadaplanmamış, hiç bu kadar kızmamış. Allahu Teala züntikam, intikam sahibi değil mi? Şu an mühlet veriyor. Ama bir yakaladı mı artık daha da kurtuluş yok. O yüzden biraz ahireti gözümüzün önüne getirelim. Şu yaptığımız 3 gram 5 gram ahiret ameliyle kurtuluşumuz zor. Nefisle sağlam bir mücadeleye girişmek lazım. Namazlar muntazam olacak. Üstüne nafileler ekleyeceğiz. Günde kaç kere Allah'ı zikrediyoruz ya? Tarikat dersimiz yoksa günde kaç kere Allah'ı zikrediyoruz? Yani artık herkes kendine sorsun yani, öyle sıradan sen kaç kere Allah'ı zikrediyorsun demeyeyim ama herkes sorulmuş kabul etsin ve bugün Allah'ı kaç kere zikrettin bir aklına getir bakalım. Dünyalıktan kaç kere telefonla konuştun onu da bir aklına getir bakalım. Allah'tan mı daha çok bahsettin, dünyadan mı daha çok bahsettin bugün? Bir teraziye koyalım bakalım. Allah bizi uyandırsın. Sağlam bir kavgaya girişmek lazım nefisle. Yoksa bu mücadele kazanılmaz. Ahirette kaybedenlerden oluruz. Neuzübillah. <coughs> Evet.